Paris. Paris, burada kim var? Kim var burada Paris? Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, kutuda kim var? Birazdan kutuyu açacağız. Kutumuzda bakalım ne çıkacak. Paris, ne var kutuda? Kutuya gitmek ister misin? Kim var orada Paris? Kim var Paris? Kim var orada? Kutuda bir sürpriz mi var acaba? Hep sevilmek istiyor arkadaşlar. Yani şu anda Lady'nin beni sev diyor. Ne olur beni sev diyor biraz ya. Evet. Ne güzel. Sobada yanıyor ya şimdi. Acayip soğuk var. Üf, yine mi kar yağacak acaba? Karı da temizledik bugün arkadaşlar. Akşam üzeri şu soğuk. Hayır, çıkın oradan bakayım. Ya neydi? Tamam tamam, seviyorum seni kızım, tamam. Tamam kızım. Neydi? Ne oldu kızım? Ne oldu sana kızım ya? Ne oldu sana kızım? Neydi? Neydi? Tamam kızım, tamam tamam. Neydi? Neydi? Ne yapıyorsun? Yanarsın diye şey yap. Evet arkadaşlar. Şimdi sobayı yaktım. Kazanı doldurduk kemikleri. Biraz şey yapsın. Ben de biraz dedim hem ben ısınayım hem kemik kaynasın. Pars. Gel buraya Pars. Paris sen gel. Sen gel. Bidon gel bakayım buraya. Mars, Mars. Mars seni yakaladım, gel bakayım. Gelin bakayım. İkiniz buraya gelin bakayım. Ben Mars seveceğim Lady. Mars gel Paris. Hadi Paris. Lady sen de mi seviyorsun? Burada kim var? Paris. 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 Hayır.
Oğlum Pars. Pars. <laughs> Pars. Kafa atma oğlum, ağzını aç. Pars, Pars. Ben bu sefer yakaladım. Tamam, tamam. Hayır, hayır. Al Capone'a baksana ya. Aferin Al Capone. Tamam, tamam. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Tamam gel. Alın bak. Al, al bakayım. Tamam, tamam, hadi. Evet arkadaşlar, size ben ödül maması vereyim. Dur. Size ödül maması vereyim. Sus! Şimdi arkadaşlar kutuyu açalım ilk başta. Ödül mamasında kutu tehlikeli oluyor. Kutuyu kırar çıkar dışarı. Salak mısın sen? Salak mısın sen? Gel bakayım, hadi bak. Hadi gel. Kulübenin üstünde yarış yapıyorlar ya. Salak. Hadi bakayım. Oğlum Parsa'da mı gider yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki. Ya bu Bella tehlikeli ya. Bu ufakları sevmiyor Bella ya. Madem öyle gel bakalım. Baronu seviyor musun Baronu? Baronu biliyor musun oğlum? Seni askerlik yaptırıyor ya. Bak Barona hiçbir şey demiyor. Ama bunlara niye böyle yapıyor ya? Sevgilinin yanına git. Tak.
Elimi soydu hayvan ya. Evet arkadaşlar, şimdi Boçi'yi çıkartayım oradan. Ama görüyorsunuz karı temizledik. Burası tertemiz oldu. Çünkü kar buz tutuyordu. Buz tutunca köpekleri salıyorum. Köpekleri saldığım zaman kayıyorlar. Böyle koşarken kayıyordular. O yüzden karı temizledik buradan. Fare mi girdi oraya? Gördün mü fare? Hadi ya. Pars! Pars yakala Pars! Hadi Pars! Burada burada Pars! Burada Pars! Lan kesin lan siz. Bak bak bak. Fare kesin şuraya çıktı ha. Gerizekalı fare. Ne işin var burada ya? Neyse fare. Ben bunlara ödül maması vereyim arkadaşlar. Şşt, hayır sakin. Boçi. Boçi sen de sakin. Ha Boçi'ye baksana. Boçi de bir... Boçi. Boçi. Baksana ya. Neredeyse belle kadar oldu ya. Boçi. Hani kızım? Evet sen bir dur Bella. Sen çok gezdirmişsin. Hayır narkoz. Boçi hayır. Boçi hayır. Narkoz. Gel. Boçi gel, Boçi gel. Evet, oradan bak. Evet. Hadi gelin benimle bakayım, gelin. Gel. Bella. Özlem Toraman'ın aldığı ödül mamaları hala. Al al. Al. Alın bakayım. Al al al. Al Paris, al Paris. Sen aldın mı Mars? Sen almadın. Mars al, Mars, Mars. Tamam, herkes yedi o zaman. Boçi mi yemedi? Neydi? Neydi al yedi. Neydi? Sığır gibi bakarsan ama keser ağzından. Al. Evet, al kapı. Al kapı. Tamam.
Al Capone'a sen gitme. Bundan çok fazla yemek iyi değilmiş. Hayır buraya gel. Şşt. <laughs> Oğlum sen salak mısın? Al Capone'un yanına gidilir mi ya? Al Capone iki tane vereyim. Al Capone. Hayır siz yok. Hayır. Al Capone olur. Hayır gel. Tabii. Hadi bırak onu. Gel. Gelin bakayım. Pablo nerede Pablo? Pablo gel oğlum al bakayım. Aferin Pablo'ma gel oğlum. Gel oğlum bakayım. Aferin oğlum. Sen bir tane ye sen rejim yap. Aferin oğlum. Pablo al bir tane daha vereyim. Pablo al Pablo. Sus sus be sus. Al Pablo oraya geri düş Pablo. Evet, şimdi. Korsan. Sen sever misin bunu? Al bakalım sana. Oğlum size verdim lan. Pablo hoşuna mı gitti? Al bir tane daha al. Oğlum bu fazla iyi değilmiş bundan vermek ya. Al sen şunu. Al bu şey. Korsan al. Tamam. Pars. Yakala Pars. Yakala Pars. Al Lady al sen çok istedin. Al. Evet. Evet gel. Gel. Gel oğlum. Al bakayım. Sen de gel. Baron. Sen yer misin oğlum? Al Baron. Al Baron hadi. Al. Naz yapma al. Sığır. Niye yemiyorsun oğlum ya? Baron böyle şeyleri sevmiyor ya. Seviyor musun? Al oğlum o zaman. Reyna'ya bir tane daha ver. Yemiyor bu sığır. Aha. Reyna yesin onu. Evet. Evet bu iki tane yam yam burada. Yam yam var. Oğlum sen ne biçim bir insansın ya? He? Bir sakin ol, bir sus ya. He? Ne var yani? Bunu almak istiyorsan susacaksın, o ağzını kapatacaksın. Ha burayı nasıl yamulttun ya? Bak arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Öküz ya. Öyle olur işte. Gördün mü? Bak sizden oraya gidiyor. Al bakalım. Sen yok, al bunu. Momo. Momol.
Tamam, narkozda. Aa, Lady ama olmaz ki kızım ya. Tamam. Ya siz çok yediniz oğlum ya. Bundan fazla verilmez mi diyordu. Bir şey diyordu ama. Omega 3 var bunda, olsun, bundan verelim. Al Pars. Al Lady. Feli. Al al. Oğlum bu ne ya? Hepsi yiyorlar ya. Momol. Narkoz. Neyse ya. Tamam. Tamam, yeter bu kadar hadi. Tamam, bugünlük bu kadar yeter bu. Daha sonra veririz. Bundan fazla verilmiyormuş bak. Biri yazdı bunu ya. Bundan günde birer tane mi verin dedi ama 3 lickers yazıyor burada. Gamers 3 lickers Wonderburger. Demek ki yani günde, haftada de lan! <laughs> Haftada 3 tane lickers. 3 tane liquor mı leker mi? Neyse işte burada yazıyor ama neydi? Al sen bunu koy bir yere, sonra şey yaparız, tamam mı? Bunu tamam, sonra şimdi daha sonra vereceğim sana. Burada dursun. Tamam mı oğlum? Evet arkadaşlar, şimdi buranın karını atmadık. Buranın karı çok fazlaydı. Oraya topladım onu. Ama o da gözümü alıyor. Onu da atacağım herhalde. Olmuyor böyle. Burayı tertemiz yaptık ama bakın burada şey var. Çatıdan düşen kar var. Kar gidiyor ya. Yavaş yavaş gidiyor ama acaba yine yağar mı onu bilemeyeceğiz. Şuralarda bir kar yağışı var sanki. Bugün çarşamba. Yani bugün çarşamba. Yarın hava bakalım yağmurlu olur herhalde. Bugün yağmurlu gözüküyor ama yağmadı. Yarın çarşamba. Gerçi bu videoyu zaten yarın sabah atarız. Yani burada şimdi arkadaşlar hava durumuyla iş olmuyor. Hava durumu burada hiç tutmuyor yani. Of'un hava durumuna uymuyor burası.
Lady nereye? Nereye gidiyor kızım? Tamam git. Boçi. Boçi. Aferin kızım benim. Aferin. Boçi'yi çok seviyorlar ya. Ben Boçi'yi iyi ki sakladım yani arkadaşlar. İyi ki. Yani Boçi gitmiş olsaydı şimdi bunun böyle bir battaniye olduğunu nereden görecektik? Şuraya bak ya. Böyle bir şey yok ya. <laughs> Boçi. Hiç salya yok ya. Bu kadar temiz olur mu ya? He Boçi. Boçi. He? Boçi'nin var ya arkadaşlar, çene de süper ha. Hep tam birbirine kapanıyor. Boçi'nin arka ayaklar da şey yani arka ayaklar düz bakıyor. Herhangi bir problemi yok. Bir çekuç başı var. Ha burası, o da gidiyor yavaş yavaş. Baksana he çekuç. Şimdi yazın Boçi'yi güzel bir yıkayacağız, parlatacağız. Aslında Boçi üstü temiz de. Tabii narkoz gibi bir ayının yanında kalıyor. O yüzden. Kim attı? Kim attı? Kim? Kim kızım? Aferin kızım. Arkadaşlar bu dogolar silah sesinden falan hiç korkmuyor. Zaten sinirlene sinirlene geliyor. Lady bile sinirleniyor yani. Ah, Lady kaç gün oldu acaba? Şşt. Kim atıyor kızım? Kim atıyor? Hey Lady. Susun! Evet arkadaşlar. Bak. O aşağıda köpek evin içine girdi. Sedat'ın köpeği. Onlar av köpeği geliyor. Ama evden çıktı bak, görüyor musun? Bak evden çıktı. Yakınlaştır oraya, bak evden çıktı şu anda bak. Onlar domuz köpeği. Av köpeği yani. Bugün şu bayrak işini halletsek iyiydi ya.
Şşt, ne oluyor oğlum? Pablo. Aferin oğluma benim. Aferin Pablo. <clears throat> Momo sus lan. Hava soğudu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.